Merhabalar kıymetli izleyicilerim, merhabalar kıymetli takipçilerim. Epey uzun bir zamandan sonra yeniden buluşmuş olduk. Kaldığımız yerden devam ederken yeni bir seri açmış olacağız. Narsizm ve kelimeler. Daha doğrusu narsizmle ilgili kelimelerden bahsedeceğiz. Narsizm ve kelimelerde olumlu ve olumsuz olmak üzere iki kelime grubundan bahsedeceğiz. Ne demek istiyorum? Biraz daha açıklayayım isterseniz. Olumlu kelimeler bir narsistin mağduru olan birey açısından olumlu durumları anlatan kelimeleri içeriyor olacak. Olumsuz kelimeler ise bir narsistin mağduru olan kişi açısından olumsuz durumları ya da narsistin mağduru olan kişiye söylediği, onun ruh dünyasını olumsuz etkileyen kelimelerden oluşmuş olacak. Evet, başlayalım.